Ne oldu teknede?
Sonra konuşsak olur mu?
Kerem, Zeynep kaybolmuş, sen hala sonra konuşalım diyorsun. Kerem nereye?
Zeynep'i bulmaya.
Ne yapacaksın? Açılıp sonra denize mi atlayacaksın tekrar?
Ya bilmiyorum Barış, tamam mı? Üstüme gelme.
Bak Kerem, bir şey olduysa söyle.
O ne demek?
Ya ayağa kaymıştır, düşmüştür falan.
Barış, ben bir şey görmedim tamam mı? Melis yanındaydı, ben hiçbir şey görmedim. Kimi arıyorsun?
Zeynep'in annesi.
Saçmalama, manyak mısın?
Ne yapacağız? Peki sen söyle. Zeynep eve dönmediğinde ne olacak? Merak etmeyecek mi kadın? Peki ne yapalım sen söyle. Duracak mıyız burada böyle?
Ya işte sahil güvenliği aradım ya. Bir bekle gelsin haber, ondan sonra ararız.
Ver telefonu. Ya ver şu telefonu. Zeynep'in annesini aramayacağım, ver.
O zaman kimi arayacaksın?
Yağmur'u arayacağım.
Yağmur ne alaka?
Ya sen ver şu telefonu ilk önce.